Neşes hazretleri! Şükür kavuşturan! Heyecandan ölüp ölüp dirildik. Deliye döndük meraktan. Köprü yıkıldı kaldık. Kırk tane yol vardı, dönebilirdiniz. Ee, sonra Orhan bey bütün yolları avucunun içi gibi bilir. Doğru mu? Cevap vermek zorunda mıyım? Cevabı bilmem, ama hesap vermek zorundasın. Ve bu hesap bağlıya mal olacak. Aritmetik hocası mısınız ki hesap soruyorsunuz beyefendi? Bu otelin en değerli müşterilerinden biriyim. Ben denizde otelin baş kemancısı. O mazi oldu. Şimdi o pis kemanınla sokaklarda nane şekeri satabilirsin ancak. Anlamadım. Kovuldun. Ben kovdurttum. Zeynep hanımı zora soktuğun için. Evet, kovuldunuz. Ama yazık, ekmeğiyle oynamasaydınız. O da el alemin şerefiyle oynamasın. <laughs> Galiba Orhan'ı seviyorum. Deli misin sen? İşsiz kalmış bir kemancı alt tarafı. Sen mi besleyeceksin onu? <laughs> Taştan ekmeğini çıkar. Ama para öbüründe. Sonra kuyumcu duyarsa <laughs> alır mücevherlerini, cevherlerini def olur gider. <laughs> Alo. Ha, Orhan. Evet. Ayrılıyor musun otelden? Hemen mi? Sayenizde, işinden kovulan bir budalaya güle güle demek zahmetinde bulunursanız... ...Kırık kalbime merhem sürmüş olursunuz. Peki, hemen geliyorum! Güle güle de, hemen kes at! İş tam kıvamındayken her şeyi berbat etme! <laughs> korkma, korkma! Demek gidiyorsun? Eh, ee, kovulduk ya! Çok üzüldüm. Benden kurtulduğun için sevinmelisin. Hayır, Orhan! Evet, tüfeğinden çok çektim. Çenenden, alaylarından da! Sana kızıyordum ama... ...Gitmeni istemezdim. Yani ayrılmayı istemiyorsun? Evet! Öyleyse beraber gidelim... ...Hiç ayrılmamacasına! İsterdim ama imkansız! Neden? Ekrem bey mi tercih ediyorsun? İstikbalim için! Hayır!... Kürkler için... ...Otomobiller, villalar için... ...Banka cüzdanları uğruna! Evet! Peki ya hisler, ya aşk, ya yaşama sevinci, ya mutluluk? Dediklerin hepsi boş Orhan. Hayatta daha önemli şeyler var. Peki kendini sattığını biliyor musun? Sen de boşuna ısrar ettiğinin farkında mısın? Vereyim dersini. Neyle vereceksiniz dersini? Babanızın parasıyla mı? <laughs> Hayır, yumruğumla. <gülüyor> <gülüyor> Müstakbel kocanızın bir dişini eksilttiğim için özür dilerim prenses hazretleri. Eğer fikrinizi değiştirme ihtimaliniz varsa... ...birkaç gün otelin uçaklar kısmında bekleyebilirim sizi. Bana hiçbir şey söylemeyecek misiniz? Güle güle. Ben Orhan'ı seviyorum. Ne? Şuradan nikah beş dakikalı laf mı bu? Ne fark eder ki? Seviyorum işte, seviyorum, seviyorum. Aklını kaçırmışsın sen. Size bu mektubu yolladılar efendim. Benim mucize kadınım, inatçım, satılık dilberim. Aşk yeryüzünün en büyük servetidir. iyi düşün. Ekrem Bey sana pamuk kraliçeliği ve servet veriyor. Bense kalbimin sultanlığını ve mutluluk vaat ediyorum. Fikrini değiştirirsen aşağıdaki adresteyim. Gelmezsen delirebilirim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Gecikiyoruz. Dört nikah daha var. Birkaç dakika daha rica etsem neredeyse gelir. Toparlan biraz. Memleketin en zengin adamını bekletiyorsun. Beklesin. Ben en fakirini seviyorum. Git Ekrem Bey'e evlenmekten vazgeçtiğimi ah! söyle! Çıldırdın sen! Adam içeride ayol nikah masasında! Sırayla her şey! Bir zengin beni bekletmişti! Şimdi de bekleme sırası onların! Ben Orhan'a ah! gidiyorum! içinse biraz beklemenizi rica edeceğim. Hayır, sizi tevkif için geldik Ekrem Bey. Suçum ne? Dolandırıcılık, zengin kadınları kandırıp mücevherlerini çalmak. Herhalde sizi tevkif için bu kadarı yeter sanırım. Çok bile. Gelin hanım gelirse, tarafından münasip bir mazeret uyduruverin. Buyurun gidelim. Orhan diye bir genç arıyorum, buranın adresini vermiş. Burada çalışıyor galiba. Herhalde Bahçıvan'ın yanına aldıkları yeni çırak olacak. Ama onunla konuşmak için beyefendinin izni gerek. Hadi sen al, götür! Peki! Ama dikkat et, beyefendinin sinirleri bozuk! Ah, e, şey, affedersiniz! Ne var? Şey... Orhan diye birini... Bahçıvan Yaman'ı mı arıyorsun? Evet, evet. Hmm, anlaşıldı! Oğlanı aşktan delirten... ...Hınzır kız sensin bebek! Ben onu... Sus! Anlattı her şeyi! Zengin birine satmışsın delikanlıyı! Ama ben... Biliyorum, biliyorum! Prensessin, zenginsin! Hayır! Hiçbir şeyim yok! Fakirim, zenginlik peşinde koşan bir budalayım! Ha, Bak bu doğru söz! Bütün genç kızlar budaladır. Ama ben şimdi değilim, şimdi... Evet, şimdi! Orhan'ı milyonlardan da, her şeyden de çok sevdiğimi anladım. Güzel ama fena! Fena ne? Çocuk fakir! İsterse dünyanın en fıkarası olsun! Olsun ama o... İsterse 40 parası olmasın! Sus da ağzından çalma 40 parasızlığı bırak, çok parası var! 700 milyon kadar bankada, hamlar, çiftlikler, fabrikalar... Alay etmeyin benle! Seviyorum onu! Parası mühim değil. Razıyım fakir olmasına. Ne olur, müsaade etseniz de bir görsem! Ona, onu çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Bana söyle, ha o, ha ben, onun zenginliğine bakmıyorsan! Beni zengin olarak da sevebilirsen emrindeyim sevgilim. Orhan! Gönlümün prensesi Zeynep'im benimle evlenir misin? Evet, evet sevgilim.